Başladım. Konuş abi.
Abi internet lazımsa internet var ha.
Evet, kaçak burada. Arkadaşlar daha önce tesisatçılar getirmişler. Yanlış yerleri kırdırmışlar. Burayı çek abi. Bir burayı açmışlar kaçak burada diye. Açtıkları yerde burayı bulmuşlar ama kaçağı bulamamışlar. Bir de
Havayı anlat.
bu taraftan şöyle gelin abi. Bir de burayı açmışlar. Önce burası diye burayı açmışlar, bulamamışlar. Sonra o içerideki yeri açmışlar. Burası diye orayı da bulamamışlar. Biz tabii gördüğünüz gibi manometremiz burada. Tesisatın içinde dört beş bar basınç var. Su basıncı biliyorsunuz. Biz on bir bara kadar hava basıncıyla kaçağın yerini tespit ediyoruz.
Şu çıkan hava sesini söyle.
Şu anda burada olan kaçak zemin çok ıslak olduğu için, kaçağın büyüklüğü fazla olduğu için sesi buraya kadar veriyor. Abi buraya kamerayı yaklaştırırsan buradan havanın sesini duyarsın. Fokur diyor. Yanlış tespit dedikleri olay bu. Aralarında hemen hemen bir metre var. Kapat abi.